Herkese merhaba. Bugün yine çok ilginç bir hisseyle karşınızdayız. Soru basit, toprağı besleyen gübre bizim portföyümüzü de besler mi?
Güzel soru.
Elimdeki Bagfaş verilerine göre bu sorunun cevabını arayacağız. Önümde senin analiz notların ve o meşhur grafik açık. Açıkçası ortada çözülmesi gereken bir bilmece var gibi duruyor.
Bilmece kelimesi tam oturdu. Çünkü ilk bakışta hissenin 28 lira 90 kuruşluk fiyatı ve o günkü %0,63'lük o minicik cılız yeşil mumu görüyoruz.
Evet, ufacık bir yeşillik var orada.
Aynen ama işte bu yeşil renge aldanmamak lazım. Bu hani fırtına öncesi sessizlik olur ya, öyle bir şey olabilir.
Asıl hikaye yani motorun içindeki göstergelerde saklı ve o göstergeler bize bas bas bağırıyor, diyor ki acele etme, dikkatli ol. Dur bir dakika, burası çok ilginç. Şimdi notlarda 28 liralık destek seviyesinin altı gizilmiş ama senin göstergelerin sakın diyor. Burada bir çelişki var gibi, bunu biraz deşelim.
Tabii ki.
Grafikteki bu 28 lira seviyesi sürekli karşımıza çıkıyor. Sence bu tür seviyeler bir tuzak mı yoksa gerçekten bir dönüm noktası mı olabilir? Bunu nasıl ayırt edeceğiz?
İşte en zor soru bu.
Hatta notlarda bir ikili dip formasyonu ihtimalinden de bahsediliyor. Yani fiyatın aynı dip seviyeye iki kez vurup oradan güç toplayarak yükselmesi gibi bir senaryo, değil mi? Kulağa umut verici geliyor açık.
Kesinlikle umut verici bir senaryo ama altını çizerek söylüyorum, şimdilik sadece bir senaryo. Veriler, yani elimizdeki veriler henüz bu umudu doğrulamıyor.
Peki neden? Göstergeler ne diyor tam olarak?
İşte burada işin rengi değişiyor. Mesela CCII göstergesi hala derin bir aşırı satım bölgesinde debeleniyor resmen. Oradan çıkmaya çalışıyor ama sanki her denemesinde gücü tükeniyor.
Anladım.
Ama asıl kritik olan RSI göstergesi 41'lerde sürünüyor. Bu RSI değeri bize sadece satıcıların baskın olduğunu söylemiyor.
Peki ne diyor başka?
Asıl hikaye şu, fiyatın hafifçe toparlandığı o cılız yeşil günlerde bile göstergenin kılını kıpırdatmaması, piyasadaki alıcıların ne kadar korkak ve isteksiz olduğunu yüzümüze vuruyor. Bu tipik bir ayı piyasası yorgunluğudur.
Anladım. Yani alıcılar ortada yok. Motor tekliyor diyorsun. Bu arada bu analizler hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinizle daha çok bilmeceyi çözebiliriz.
Kesinlikle.
Peki, göstergeler alarm veriyor. Bu teknik tabloyu bir kenara koyalım. İşin bir de temel tarafı var. Gübre sektörü mevsimselliğiyle bilinir. Yani tarım sezonunun başlaması gibi dış bir faktör bu kasvetli teknik resmi bir anda tersine çeviremez mi? Hikaye grafiği yenebilir mi sence?
Bu çok cazip bir düşünce ama bir o kadar da tehlikeli bir tuzak. Yıllar önce benzer bir grafikte sırf bu mevsimsellik hikayesine güvenerek bir pozisyon almıştım.
Sonuç dolayımdı.
Hüsran. Tam bir hüsran. O günden beri kuralım şudur, hikaye ne kadar güzel olursa olsun, grafik onay vermiyorsa ben o masada olmam. Gerçek bir trend dönüşü için teyit sinyallerine ihtiyacım.
Ne gibi sinyaller mesela?
Aslında grafik bize yol haritasını çok net çiziyor. Önce hacimli, gövdeli, yani alıcıların iştahını gösteren sağlam bir yeşil mum görmeli. Sonrasında da az önce bahsettiğimiz o yorgun göstergelerin net bir şekilde yukarı döndüğünü görmemiz şart.
Hı hı.
Kaynaktaki o meşhur benzetmeyi kullanmanın tam zamanı. Düşen bıçağı tutmak elleri kesebilir. Bırakalım o bıçak önce yere düşsün, bir saplansın ve titremesi dursun. Güvenli olan bıçağı yerden, sapından tutarak almak.
Harika bir benzetme. Öyleyse tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz?
Bir yanda hissenin tutunmaya çalıştığı potansiyel bir dip olabilecek 28 liralık kritik bir destek seviyesi.
Evet.
Diğer yanda ise tüm ikaz ışıkları yanıp sönen, zayıflığa ve alıcı isteksizliğine işaret eden teknik göstergeler. Yani tam bir araf durumu söz konusu.
Kesinlikle. Ve şunu da unutmayalım, bu analiz bir al ya da sat tavsiyesi değil.
Elbette.
Amacımız elindeki verileri yorumlayarak kendi stratejini oluşturmana yardımcı olmak. Ve veriler şu an için en akıllıca stratejinin sabırlı olmak ve net bir teyit sinyali beklemek olduğunu söylüyor. Piyasada sabır çoğu zaman paradan daha değerlidir.
Çok doğru. Peki dinleyicilerimiz için şöyle bir soruyla kapatalım o zaman. Sizin yatırım stratejinizde o yere saplanmış bıçak tam olarak ne anlama geliyor? Sizin için o teyit sinyali sadece teknik göstergelerin düzelmesi mi olurdu? Yoksa şirketin temel mali yapısıyla ilgili bilançosunu güçlendirecek somut bir haberi mi beklerdin? Yorumlarda buluşalım.